Kişiyiz biz.
İki kişi mi?
Evet, iki kişiyiz.
Siz Kırkonaklar'da oturmuyor musunuz?
Yok, burada oturuyoruz.
O zaman E harfini açmam gerekecek. Aa, bak bizim eldelekliler de burada. O yani. Erenoğlu'nu bulalım da bir de, değil mi? Teveccühünüzle yeniden adayım.
Biz zaten geçen seçimde size oy vermiştik.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
<laughs> Siz afiş asacak mısınız?
Asayım mı? Ne dersiniz?
Asın.
Asalım mı?
Asın.
Yani bir gereksiz bir, yani çevre kirliliği, iklim değişikliği, ışık, ışık, ışık. Yoksunuz ya. Çok teşekkür ederim. Bileziklerim de görünüyor ama.
Rica ederim. Ne demek? Evet, görünüyor.
Ay çok nazik. Ay canım. Bazen insan, ah Serpil Erenoğlu gördün mü? Burası bana ait. Ben Türkiye Kadın Muhtarlar Derneği Başkanıyım aynı zamanda.
Memleket neresi?
Aa, Kayseri Develi. Gideyim dedim Kaan'a. Kaan mıydı sabah arayan benim? Tüm vatandaşlarımızı bu hassasiyete ve duyarlılığa davet ederek seçmen listelerinin kontrolüne konusunda uyarıda bulunmak isterim. Bu askı süresi içerisindeki yapılacak itirazlar varsa itirazlar, aynı zamanda da tabii ki görme engelli, normal engelli, ortopedik engelliler, yatalak hastalar için de yine Yüksek Seçim Kurulu'na beyan edilmek üzere bir form var. Bu form doldurulacak, muhtarlıklara bırakılacak, muhtarlıklar eliyle de İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na verecek. Varsa raporlarıyla beraber vasiler tarafından da aynı şekilde geçerli. Ve aynı zamanda yatalak olan hastaların bulunduğu konutlara da özel sandık gönderiliyor. Bu gerçekten takdire şayan bir çalışma biçimi. Yani tüm vatandaşlık haklarını herkesin sonuna kadar kullanması için Yüksek Seçim Kurulu'nun uyguladığı doğru bir karar. Şimdi tabii evde E-Devlet var biliyorsunuz. Herkes de 3 aşağı <laughs> 5 yukarı E-Devlet şifresine sahip bütün vatandaşlar. Oradan kontrollerini yapabilirler. Muhtarlıklarda da olabilir. Muhtarlıklarda benim şahsi önerim, çünkü özel bilgiler içeriyor belgeler, yani adresi yazıyor, adı soyadı yazıyor. Burada kötü niyetli olan kişiler de olabilir. Dışarıya asılan belgelerin, yani muhtarın ve azalarının kontrolü dışında dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü her geçen gün biliyorsunuz yeni bir dolandırıcılık olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Vatandaşın güvenliği için artık bu çağda 100. yıla girdiğimiz bu dönemde de bilgisayar, yani elektronik ortamı kullanıyoruz. Bizler de dijital olarak sisteme girebiliyoruz. Flash disklerimize yükleniyor seçmen listeleri. Adettir deniliyor. Hani askı listesi, evet, askı listesi ama hani belki benim Mahalle sayım, seçmen sayım az olduğu için bir liste, iki liste olarak kullanıyorum ama hani listelerin askıya asılmasının dışında bizzat kendim kontrol ederek, işaretleyerek hem de seçmenimden emin olmak istiyorum.